Selam arkadaşlarım, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine yeni ürünler deneyerek makyaj yapacağız. Ben bir süredir ürün biriktiriyorum. Elimde çok fazla denemediğim ürün birikti. Malumunuz üniversite dönemi yaklaşıyor, okullar açıldı vesaire. Böyle ufak tefek alışverişler yaptığınızı, sıfırdan makyaj çantaları hazırladığınızı biliyorum. En azından böyle uygun fiyatlı bazı ürünlerin performanslarını birlikte inceleyelim istedim. Bugün nispeten uygun fiyatlı ürünler konuşacağız ama yüksek fiyatlılar da var aralarında. Yani eskinin uygun fiyatlıları, mesela N Y X'in Buttermelt ürünleri. Bronzerını daha önce sizinle birlikte denemiştik. Bu kez de bir tane allığını birlikte deneyelim istiyorum. İkisini beraber kullanarak göstereceğim çünkü beraber performansları çok güzel. Pigmentasyonları yüksek, kullanım ömrü çok uzun olduğu için de fiyat performans ürünü olarak değerlendirdiğimde nispeten uygun fiyatlı diyebileceğim ürünler olduğu için bu videoyu koydum. Maybelline yeni bir kaş ürünü çıkarttı. Bunu bir süredir kullanıyorum. Bir tane dudak ürünümüz var. Lifter Liner'lar çıktı. Bunu hiç denemedim. Onun dışında bir muadil önerisi var. Ben bunun e, kısa videosunu sosyal medya hesaplarımda paylaşmıştım. Rhode'un şu dudak ürünlerine mua muadil çıkarmış. Daha doğrusu muadil olduğu söyleniyor. Bunları birlikte inceleyeceğiz. Bu şekilde hepsini böyle önden tek tek göstermeyeyim. Kullandıkça zaten görürsünüz. Bir saçlarımı tutturayım önce. Bir önceki videomda saçım hakkında yaptığınız yorumlar için çok teşekkür ederim. Bir süredir böyle saçlarıma ısı uygulamıyorum. Düzleştirme vesaire yapmıyorum. Kendi dalgalarını e, belirginleştirmeye çalışıyorum. <laughs> Şöyle bir dudaklarımı nemlendireceğim. Sephora'nın bu lip balmını kullanacağım. Bunu çok seviyorum. Çok hafif bir renk veriyor ve dudakları çok iyi nemlendiriyor. Çok uygun fiyatlı değil ama Ceramidin mistimi sıkacağım. doktor Jart'ın. Bu makyajdan önce güzel nemlendiriyor cildimi. Kaşlarımı sabitleyerek başlamak istiyorum. Maybelline'in çok iddialı çıkan Super Lock isimli bu kaş sabitleme jelini kullanacağım. Bir süredir kullanıyorum. Performansı hakkında yorumlarım var. Çok güzel bir kaş sabitleyici. Benim kaşlarım çok inatçıdır. Kolay kolay böyle yapıştırmaz ürünler. N Y X'in The Brow Glue'sunu çok severdim. Bu anlamda şu elimde renkli versiyonu var. Bu da performans olarak N Y X kadar sevdiğim bir ürün oldu. N Y X'ten biraz daha az sakızımsı ama mesela Benefit kadar da fresh bir ürün değil. Yani biraz sakız bir ürün. Ben böyle tek taraflı, tek yönlü uyguluyorum. Bu şekilde doğal duruyor. İsterseniz terse tarayıp daha yukarı yukarı taradığınızda bu sefer biraz daha laminasyon etkisine ulaşabiliyorsunuz. Gün boyu sabit tutuyor. Gerçekten erime yapmadı. Yazın sıcağında da kullandım. Kesinlikle makyajdan önce kullanmanız gerekiyor. Eğer ten ürünü sürdükten sonra uygularsanız kalıntı bırakıyor arkadaşlar. Bu bence bir konfor ürünü değil. Yani bunu sürdüğünüzde kaşlarınızı böyle temiz ve konforlu hissetmiyorsunuz. Biraz böyle ağırlık yaratan bir ürün. Sakız kıvamında olduğu için. Mesela ben Benefit'i uyguladığımda gün boyu kaşımda bir şey olduğunu hissetmiyorum. Öyle bir güzelliği var ama bu bir tık daha sertleştiriyor kaşları.
Bunu da kaşlarınızda hissediyorsunuz ama kalıcılığı çok güzel. Makyajdan önce uygularsanız hiçbir şekilde kalıntı bırakmayan bir ürün. Merak ettiğim bir ürün var ama satın almak istememiştim. Bir siparişim sırasında testerını yolladılar. Garnier'ın C vitamini içerikli şu e, aydınlatıcı etkili glow olan versiyonu bir güneş kremi var. elli S P F'li. Bunları uygulayacağım. Fırçayla uygulayacağım. Yok, elle uygulayacağım, vazgeçtim. Oldukça ince yapılı bir ürün. Krem sürüyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Cildi parlattığı doğru. Glow etkisi veriyor cilde. Evet, duruşu çok güzel. Parlattı, böyle bir aydınlattı. Hafif de bir renk eşitliği sağladı. Kapatıcılığı olan bir ürün değil kesinlikle. Sadece hafif bir renk eşitliği. C vitaminli olduğu için sivilce yapacak mı ben de gün sonunda göreceğim. C vitaminli içerikler genelde bende hemen yapar. Şu ürünü inceledik. Duruşu bu şekilde. Kapatıcıya gelelim. Burada yeni bir ürünüm yok ama size öneri olsun. Uygun fiyatlı e, ürünler de arada göstermiş olayım. Deborah Milano'nun Instant Lift isimli bu kapatıcısını birlikte uygulamıştık sizinle. Bu benim uygun fiyatlı kapatıcılar arasında en sevdiklerimden bir tanesi arkadaşlar. sıfır üç numaralı rengini kullanıyorum ben. Sand isimli. Açık renkli concealer'lar kullanmayı sevmiyorum. Zaten hani çok koyu bir göz çevrem olduğu için bu sefer gri gözüküyor. Bu concealer'ın en güzel yanı göz çevresini kesinlikle kurutmuyor ve çizgilenme yapmıyor. Göz üzerimde tabii ki yapıyor. Çok katlı bir yapı olduğu için ama ben göz altımı sabitlemiyorum. Sabitlemeden de gün boyu çizgilenmeden göz çevremde nemli nemli duruyor ve aydınlık etkisini ben seviyorum. Şu şekilde şuralara da şuralara da toka takacağım. Pudra olarak çok uygun fiyatlı bir ürün kullanmayacağım ama yeni bir ürün zaten yok. Huda'nın bu Easy Bake'lerinden kullanacağım. Aslına bakarsanız bu da hani N Y X gibi. Ee, şu çok uzun süre gideceği için bir fiyat performans ürünü gibi düşünebilirsiniz. Ee, bir tık paranızı biriktirip alacağınız kaliteli bir pudra makyajı daha iyi göstereceği için bence yatırım yapılabilir kategorilerden bir tanesi. Bununla şu şekilde makyajımı sabitliyorum. Bir önceki videomda Charlotte'ın pudrasını kullanırken Huda'yı daha çok seviyorum demiştim. Böyle yüksek fiyatlı pudraları isterseniz bir videomda karşılaştırırız. Bu pudranın en güzel yanı bence çok güzel blurluyor ve kalınlaştırmıyor ten makyajını. Mesela Charlotte'ın pudrası bence kendini gösteriyor. Şimdi bu pudraya aynada baktığımda böyle pudra pudra görüntü ben görmüyorum. Charlotte'da onu ben daha çok hissediyorum. Ve gözümün üzerinden fırçayla geçiyorum.
Şimdi gelelim N Y X'in şu ürünlerine. Bronzer'ı aslında birlikte incelemiştik. Oldukça pigmentli bir bronzer. Ben bunu ara ara kullanıyorum. Renk tonunu çok seviyorum ama çok kontrollü uygulamak lazım. Eğer eliniz makyaja çok alışık değilse çok rahat uygulayabileceğiniz bir bronzer değil bence. Ee, bayağı böyle seyrek uçlu fırçalarla ve çok kontrollü yavaş yavaş arttırarak kullanmanız lazım ama güzel uyguladığınızda ciltte çok güzel duran bir bronzer. Çok pigmentli olduğu için gerçekten bir ömür kullanılır. Yani bu bronzer da allıkta. Birazdan onu da göstereceğim. Şöyle minik minik dokunarak, da şu an bile fazla. Bakın bir kere neredeyse dokundum ve onu dağıtıyorum. O kadar pigmentli bir ürün. Bu bronzer'ın en sevdiğim yanı böyle cildi mat mat göstermiyor. İçindeki hafif ışıltılı e, hali çok güzel gözüküyor bence. Gelelim allığa. Allıkta da Getting Butter isimli rengini aldım arkadaşlar. Duruşu şu şekilde. Henüz sadece bir kere kullandım bu ürünü. İnanılmaz pigmentli bir ürün. Bronzer'da da aynı şey vardı. Allıkta da var. Toz ürünler ama dokunduğunuzda kremsi hissettiriyor. Yapıları çok güzel. Bir toz ürüne göre inanılmaz rahat dağılıyor. Kadifemsi hissettiriyor dokusu. O açıdan ben çok beğendim. Şu yelpaze <laughs> fırçamla uygulayacağım. Çünkü buna uygun başka seyrek uçlu fırçam yok. Fırçamı ıslattım. Şöyle hafifçe alıyorum. Ne kadar yoğun bir pigmente ulaştı. Çok böyle yavaş yavaş uygulayacağım. Şöyle hafif göz kapağıma doğru getiriyorum. Bakın. Çok güzel, tatlı bir pembelik katıyor. Bronzerla beraber uyguladığınızda da bir bütün oluyor. Şöyle bir bronzer fırçamla biraz daha karıştırıyorum. Vallahi bir kere dokunun, <laughs> iki kere makyaj yaparsınız yani o kadar pigmentli bir allık. Highlighter kullanmanıza gerek kalmayan bir allık yine. Daha böyle ışıltılı olsun istiyorsanız biraz daha pigmentini arttırabilirsiniz. Çok güzel böyle bir hafif ışıltı veriyor. Çok güzel. Kalıcılıkları da çok başarılı arkadaşlar. Yani tüm gün bu etkisini hiç kaybetmiyor. Nasıl sürdüyseniz o şekilde kalıyor akşama kadar. Elimde üç tane far var. Tekli. Pastelin farları. Ben bunları aylar aylar önce almıştım. Hiç açmak nasip olmadı. yetmiş beş numaralı Chocolate isimli şu rengiyle göz kapağıma baz oluşturacağım. Bunu şeye çok benzetiyorum ben arkadaşlar. Çok sevdiğim M A C'in Cork farına çok benziyor. Bir tık daha küllüsü gibi. Ben Cork'u, M A C'in Cork'unu göz kapağımda çok kullanırım. Uygun fiyatlı güzel bir muadil olabilir diye düşündüm. Evet, çok benziyorlar. Şu Cork, şu da pastel.
Ambalajda göründüğünde Pastel Nude daha küllü gözüküyorken uygulamada Cork biraz daha küllü kaldı. Pastel bir tık daha sıcak. Karıştırma fırçasını alarak tüm göz kapağıma şöyle bir boyut veriyorum. Evet, çok güzel bir tonu var ve gerçekten Cork'a benziyor. Bir muadil gibi düşünebilirsiniz bunu. Daha uygun fiyatlı bir muadil gibi düşünebilirsiniz. seksen iki numaralı Fairy rengine bakacağız birlikte. Şu arkadaşlar. Bu biraz böyle toz toz gözüküyor. Kameraya öyle yansımıyor olabilir ama buradan hafif toz gözüküyor. Acaba ıslatarak mı uygulasam? Islak fırçayla biraz daha güzel durdu. Bu da ıslak hali. Şu kuru hali, bu ıslak hali. Renk tonu güzel arkadaşlar. Hafif ıslak bir fırçayla evet güzel duruyor. Evet, bu şekilde. Ben mesela bundansa pastelin şunu, yani şu likit olanını tercih ederim ama yapı olarak ben likitleri daha çok seviyorum o yüzden. Bir de yetmiş dokuz numaralı Dazzling rengi var. Şöyle kahve bir tonu var. Şu tarafa uygulayacağım. Islatmıyorum bu sefer. Kuru performansı da fena değil ya farların. Ama tabii pigmentasyon biraz düşüyor. Parmakla uygulayınca daha güzel oluyor. Bu şekilde. Kameraya çok yansımadı farkları ama çok ufak bir ton farkı var aralarında. Evet, bu da bu şekildeydi. Şimdi bir tane kalem göstereceğim size. Bu da bir muadil aslına bakarsanız. Çok uygun fiyatlı değil ama benzettiğim neredeyse birebir olan kalemin yarı fiyatına, hatta biraz daha az olabilir. MAC'in Teddy kaleminin aynısını buldum. Şöyle bir Teddy'yi uyguluyorum. Teddy. Bu da Sephora'nın on iki saat kalıcı kalemlerinin on dört numaralı Cocoa rengi. Bakın bu da Sephora. Bu Teddy, bu Cocoa. Sephora Cocoa. Yani çok ufacık ufacık bir fark var aralarında. Yani gerçekten gözle çok az görülebilir bir fark. Teddy bir tık daha ışıltılı ama bu da ışıltılı. Kalıcılık olarak çok daha başarılılar. Sürümlerini de çok beğeniyorum Sephora'nın bu kalemlerinin. Şu kalem bu arada yakından göstermedim. üç dört rengi var bende. Şöyle kirpik dibime uyguluyorum. Göz makyajı baya baya rahat yapmaya başladım artık. Sadece sağ gözümde bir tık daha fazla hassasiyet var. Böyle göz kapağıma dokununca hafif bir acı hissediyorum. Ama öyle dayanılmayacak bir şey değil. Hassasiyet hissediyorum yani. Şöyle bir açılı fırçayla hafif dağıtıyorum.
Bu kalemi öneririm. Hem kalıcılık hem renk tonu hem muadil oluşu e, güzel bir kalem. E, böyle bir hani siyah kaleme alternatif gibi düşünebilirsiniz. Bu arada bakın. Peçeteyle sildim. Teddy silindi. Sephora silinmiyor. Böyle uygulayıp beklediğiniz zaman kalıcılığı çok artıyor. Yani zamp gibi yapışıyor. Şimdi bir tane maskara göstereceğim size. Renkli bir maskara. Çok heyecanlıyım bu renk için. Kiko'nun böyle bir mor rengi. Bunun başka bir rengini daha önce incelemiştik. İki rengini hatta, değil mi? Yeşil ve mavisini incelemiştik. Bu kez mor olanı inceleyeceğiz. Renk tonu çok güzel gözüküyor. Bakar mısınız? Aa, çok güzel. Bu maskaraların performansı güzel arkadaşlar. Kirpikleri böyle tel tel yapmıyor. Dolgun dolgun. Yani böyle dağınık gürlük veriyor. Hani anlatabildim mi bilmiyorum. Kalınlaştırmadan dolgun gösteriyor. O açıdan performanslarını beğeniyorum. Diğerlerinde de aynı şeyi hissetmiştim. Bu da öyle. Yani öyle cayır cayır kendini gösteren bir mor tabii ki değil. Muhtemelen kameraya da yansımayacaktır hatta. Gün ışığında ben size çekip fotoğrafını falan koymaya çalışırım. Çıplak gözle baktığınızda böyle bir morumsu etki görüyorsunuz. Birazcık arttırayım. İkinci katı uygulayayım. Evet, bu tarafa da uyguladım. Bu arada ilk sivilcemi şuradan çıkarttım. Minik beyaz bir pörtlek oldu. Bu demek oluyor ki şu C vitaminli Garnier'ın güneş kremi bende sivilce yapacak. E, muhtemelen makyajımı videodan sonra hemen çıkaracağım. Çünkü oradan sinyalini verdi. Bu diğer taraflardan da pörtletçi anlamına geliyor bende maalesef ki. Maskarayı gerçekten performans olarak ben beğendim. Çıplak gözle bayağı mor görüyorum uçlarını kirpiklerimin. E, kirpik renginiz daha açıksa sizde daha belirgin olacaktır. Bunun daha önce mavisini ve yeşilini uygulamıştık. Mavi nispeten mat, yeşil bu mor gibi hafif ışıltılı bir e, renkti. Ben bunları beğendim ya. Güzeller. Şimdi gelelim dudaklara. Önce size muadil mi değil mi şu ürünlerden bir bahsedeceğim. Hailey Bieber'ın markası Rhode'un ilk çıkan dudak ürünü Lip Treatment, şu gri olan. Şeffaf versiyonu. Daha sonra da tintleri çıkmıştı lip tint olarak. Ondan da ribbon rengi elimde var şu anda. Birebir aynıları olduğunu düşündüğüm için şu iki rengi almıştım. Önce Rhode'u uyguluyorum. Lip Treatment'ın en güzel yanı dudakları çok güzel nemlendiriyor. Verdiği nemi çok seviyorum ve sakızlaşmaması benim çok hoşuma gidiyor. Mua'nın Hydra Juice Peptides Lip Balm'ı, şeffaf olan versiyonu ve Rhode'un tadı çok güzel. Böyle tuzlu karamel tadı var. Bu tarafı da Mua'yı uyguluyorum.
Tat ve kokuları tamamen farklı. Mua bir tık daha kalın bir ürün. Biraz daha hissettiren bir ürün. İkisi de şeffaf olduğu için çok büyük farklar yok aralarında. Yani dudaktaki duruşları bence neredeyse birebir aynı. Mua biraz daha ağdalanıyor. Şimdi pembeleri gösteriyorum. Bunu ben çok seviyorum bu arada. Renk tonu çok güzel. Benim dudak rengime de çok benziyor. Yarısını sürmek çok zor oluyor. Evet, bu Ribbon. Evet, bu tarafta Mua. Gördüğünüz gibi bunların da duruşları neredeyse aynı. Ton farkları var aralarında. Bu biraz daha e, nude'ken bu bir tık daha pembe. Çok ufak bir farktan bahsediyorum. Bu yine daha yoğun ama Ribbon da yoğun olduğu için yoğunlukları burada biraz daha dengelenmiş. Ben Reels çekerken de söylemiştim. Muaları uyguladığım tarafta hafif bir uyuşma hissediyorum. Ama bu içinde mentol var diye bir uyuşma değil. O yoğunluktan kaynaklı böyle bir yapış yapış bir uyuşuk hissiyat e, geliyor. Bunlar da bu şekilde. Şimdi çok merak ettiğim bir ürün. Maybelline'in Lifter Liner'ları çıktı. Ben bu Lifter Gloss'ları çok severim. Bu arada bu ikisini deneyeceğim galiba. Öyle seçtim. Taffy rengiyle. sıfır altı Line Leader isimli rengini aldım. Kalıcılıkları yüksek diyor. Sürümleri çok rahat diyor. Renk tonu güzelmiş. Şöyle bir renk arkadaşlar. Bu arada bana dudakların dolgu mu diye soran çok fazla kişi oluyor. Arkadaşlar benim dudaklarım dolgu değil. Ee, ben dolgu yaptıramam. Korkarım zaten. E, dudağıma iğne girme fikri beni çok korkutur. İkincisi ben sevmiyorum dolgulu görüntüyü ve çok, yani şahsi fikrim, ben çok yoruldum dolgulu insan görmekten. Herkesin dudakları birbirine benziyor. Karakter birazcık yok oluyor. O yüzden ben dolguya, botoksa, o tarz şeylere bir tık karşıyım. Mesela maseter botoks yaptırmıştım. Çenemi çok sıktığım için çenem çok köşeleniyordu. Onu inceltmek hoşuma gitmişti falan ama onun dışında bir şey yaptırabileceğimi sanmıyorum. Mesela ben mimik çizgilerimi falan da çok seviyorum. Alın çizgilerimi de seviyorum. E, dudağım mesela güldüğümde daha dolgun olsun isterdim ama yapmam dolgu. Bu şahsi fikrim. Dudaklarımda dolgu yok yani. Neyse çok konuştum. Şunu süreyim. Dudak kalemini çok beğendim arkadaşlar ve şeye çok benzettim. Benim favorim biliyorsunuz ki Huda'nın e, bu dudak kalemleri hem uygulama e, rahatlığı açısından, yani kalın sertlik açısından çok benziyorlar. Hem de bence kalıcılıkları da benzeyecek. Renkleri çok aynı değil. Bu Huda, bu Maybelline ama benziyor. Aa, mesela şurada ilk sürdüğüm, silmeye çalıştım, silinmedi. Evet, durdukça donacak bu ürün. Kalıcılığı bence çok yüksek bunun. Ve renk tonunu da çok sevdim. Ve yakından da göstereyim.
Böyle bir dudak fırçasıyla çok hafif içeri dağıtacağım ama dağılmayacak muhtemelen. Tazeleyeyim. Şimdi Lifter Gloss'lardan yirmi beş numaralı Taffy rengini uygulayacağım üstüne. Çok güzel. Bu ikili müthiş bir kombinasyon oldu. Çok sevdim. Kalemi de çok sevdim. Taffy'yi zaten çok seviyordum. İkisinin kombinasyonunu da çok sevdim. Çok güzel duruyor ve böyle dolgun dolgun gösteriyor dudakları. Bu Lifter Gloss'ların özelliği öyle zaten. Mesela ince uyguladığınızda hiç gloss sürmüşsünüz gibi değil. Ruj gibi hissettiriyor. Öyle yoğun yoğun gloss hissiyatı yok. Daha da dolgunlaştırarak hem gloss etkisini arttırabiliyorsunuz hem de dolgun efektini arttırabiliyorsunuz. Son olarak da bir sabitleme spreyim var. Şimdi ben sabitleme spreyi çok kullanmıyorum ve sevmiyorum ama bu viral bir ürün. Light'ın bu spreyi. Bende bunun mat versiyonu var. Ara ara ihtiyacım olduğunda çok olmuyor da yani benden makyaj akmaz kolay kolay. O yüzden ben çok fazla böyle makyaj sabitleyiciler kullanmıyorum. Mesela yüzüm çok parladı diyelim. Hafif bir matlaştırmak istediğim zaman bunu sıkıyordum. Bu mat versiyonuydu. Bu da Dewy versiyonu, e, ışıltılı versiyonu. Yüzümdeki ışıltı şu an bu şekilde. Kokusu güzel. Yani öyle wow bir parlaklık yaratmadı ama makyajı tazeleme anlamında güzel. Hatta bana bir takipçim Ebrar'dı yanlış hatırlamıyorsam sormuştu. Bir önceki videoda da e, Charlotte'ın bu spreyini incelemiştik. Bu da tazeleme anlamında çok güzel bir spreydi. Daha uygun fiyatlı olarak buna bakılabilir. Tazeleme anlamında ben şeyi çok severdim. N Y X'in e, Bare With Me spreyini ama bunun satışı durdu galiba. Bu güzel. Çok güzel parlatıyor. Bu o kadar parlatmıyor ama yine de bir tazeleme getirdi cildime. Evet, bugün güzel ürünler kullandık arkadaşlar. Ben memnun kaldım kullandığım ürünlerden. Ten ürünü hariç ama o tamamen benim cildimle alakalı. Yoksa duruşu çok güzel. Bence şu an e, güneş kreminin de etkisi güzel gözüküyor. Tabii concealer'la destekledim falan. Ben kullanmam çünkü sivilce pırtladı bile benden. <laughs> Evet arkadaşlarım, videonun sonuna geldik. Bence muadiller keşfettiğimiz bir video oldu. Ne dersiniz? Fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Eğer beğendiyseniz beğen işaretine basmayı, kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı ve beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.